Yurt genelinde yaşanan sivrisinek istilası vatandaşı canından bezdirirken Asya Kaplan Sivrisineği türü olarak da bilinen sivrisinek hızla yayılıyor. Uzmanlar sivrisinek larvaların engellenmesi gerektiğini ifade ederken tür özellikle Ege ve Akdeniz'de aktif görülüyor.
Son zamanlarda yaşanan sivrisinek sorunlarına ilişkin bir açıklama geldi.
Uzmanlar sivrisinek türleri arasında mücadele etmesi güç olan Asya Kaplan türü sivrisineğinin Ege ve Akdeniz kıyılarında hızla yayıldığını belirtti.
Yok bir sitemim.
on yıl önce Edirne'den giren hayvan şu an Muğla'ya kadar gelmiş durumda. İç bölgelere henüz girmedi. Yani Afyon, Denizli oralardan kaydımız yok. Ama e, hızla yayılıyor. Bunu görüyoruz. Yani bu da bizi çok endişelendiriyor. Çünkü bu hayvan diğer sivrisinekler gibi değil. Mücadelesi çok zor.
Bu türün en son güneyde Muğla kıyılarında görüldüğünü belirten Şimşek, sivrisineğin küçük su birikintilerinin olduğu her yerde yaşayabildiği için larva kontrolünün çok zor olduğunu anlattı.
İçerisinde çok sayıda Albopictus e, larvamız bulunuyor. E, bu neden bunu göstermek istiyorum? Küçücük bir kapta ne kadar e, çok sivrisineğin üreyebileceğini anlamamız açısından bu güzel bir örnek. E, yani burada yaklaşık bin kadar larva var. E, yani siz e, buna dikkat etmezseniz e, küçücük bir bahçede bu bunun gibi e, bir sitede pek çok kap olabilir. Milyarlarca sivrisineği kendiniz üretebilirsiniz.
Peki sivrisineklerin larva oluşumu nasıl engellenir, uzmanından dinleyelim.
Bunu ne yapmamız lazım? İnsanlara anlatmamız lazım. Yani buraya bu suyu koymak <laughs> böyle bir tehlike oluşturuyor. Bu çok ciddi bir soruna dönüşebilir gibi e, kültürel olarak e, bazı broşürler hazırlayarak, yani üniversite olarak bizim görevimiz bu tabii.